Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar eee,
Evet.
diyor ki ücretsiz bir şey yapacağız. Arkadaşlar eee, bir skin düzelteceğiz herhalde.
He?
Bir skin düzelteceğiz. Hmm.
Ben şeyden ne telefonu elimde telefon.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane stick var gece Minecraft'ta bir şey var ya. Ondan şey e, skin'i dosyalardan indirdim. Arkadaşlar şunlardan herhalde. Hmm, o zaman şu altı Sperton seçeyim. İşe yaramıyor herhalde yani. Hadi hadi aç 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 aç. Heyecanlıyım. Ben basar arkadaşlar, fazla basarsa hemen açılır arkadaşlar. Fazla basarsa hemen açılır, göreceksiniz. Ben şu an fena basıyorum. Bas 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 bas. Zorlanıyor arkadaşlar. Daha da zorlanıyor. <gasps> Arkadaşlar. Yarısı arkadaşlar, yarısı altın ve yarısı siyah arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hmm. Altın Spartan'a hiç benzemiyor arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ee, kontrol edeyim.
Hani zaten Hira vardı yanında. Çocuk ismi vermeyin. Bir de hani bunun bebeği vardı işte buradaki.
Arkadaşlar o da gözünü gördünüz değil mi? Beyazdı. Gördünüz değil mi arkadaşlar, gördüğünüz görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar ee, başka bir bölüme gideceğiz arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar dünya dünya oluşturuyorsunuz ya, normal ve baş, başlangıç haritasının aşağısında bonus sandık var arkadaşlar. Ona tıkladınız arkadaşlar, bonus sandık dünya girdiğinizde e, e, o sandığı açıyorsunuz, sandık e, noktasını açıyorsunuz. Sonra da e, dünya oluşturduktan sonra şey oluşuyor, şey oluşuyor. E, sandık çıkıyor. Arkadaşlar dünya oluşturduk. Bonus sandık vardı bir yerde. Evet arkadaşlar, bak görmüş olduğunuz gibi bonus sandık çıktı. Bakın. Aa, aa, taş balta, taş tahtadan kazma. Çok güzel arkadaşlar. Sevmişsiniz arkadaşlar, yorumlara bir yazın. Nasıl yaptığımı tekrar e, söyleyeyim. Oradaki arkadaşlar bir tane o bonus sandık tıklıyorsunuz arkadaşlar. E, harita başlangıç var ya, onun noktasını aç açıyorsunuz. Sonra arkadaşlar e, şey yapıyor, şey oluyor. Sonra şey oluyor arkadaşlar. E, açılınca arkadaşlar siz dünya oluşturmaya çalıştığında, dünya oluşturduğunda çıkıyor arkadaşlar.
Hayır. Arkadaşlar.
Ben altı puan verdim.
Hayatta kalma yapmadım arkadaşlar, özür dilerim.
Ne kadar ufak da ufak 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 bir şey yaptın. Ee, altı puan.
Tamam.
Biraz beğendim. Tatlısını hiç hiç beğenmedim. Ee, ana yemekte e, şey, ekmek bir, yarım puan ondan, yarım puan ondan.
Aa, kırılmıyor. Sınırsız kırma var arkadaşlar. Bir yorumlara bir yazın. Yoksa oyunda olmaktan arkadaşlar. Aa, iyi ki ağaç çıktı, iyi ki balta çıktı ha. İyi baltaları ver telefon. Arkadaşlar şurada kıralım arkadaşlar. Bir ev yapalım. Kumdan arkadaşlar. Kumdan cam yapacaksınız arkadaşlar. Biliyorsunuz kum yap, kumdan cam yapmanı. Arkadaşlar istersen tahtayla pişirebilirsiniz. Ya da kömürle arkadaşlar. Ben tahtayla pişiriyorum ben her şeyi. Bu mod değil arkadaşlar, bu Minecraft. Minecraft mod değil arkadaşlar. Mod e, arkadaşlar modda çok iyi bir şey var arkadaşlar ama mod, moddan farklı bu. Yaratıcı var ya modda ama e, burada da var bu yaratıcı arkadaşlar ama ücretli olduğu için arkadaşlar e, oluyor.
Ana yemeğini de beğendim.
Ücret, ücretli olduğu için arkadaşlar e, Play Store'den e, satılıyor arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar e, e, biliyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın arkadaşlar.
Bir ara bir şey söyle.
Arkadaşlar e, bir tane şey var ya, e, Google'a gidiyorsunuz, oradan Minecraft e, şey e, gerçek Minecraft indir diyorsunuz arkadaşlar, sonra indiriyorsunuz. Sonra indirdikten sonra dosyalara gidiyorsunuz, sonra da indiriyorsunuz. Tamam, biraz şey.